Keep coming. But we still must have access to Venice. Fuck. We're in some deep shit, bro. Well, take it.
Man!
Well, weird shit goes on in that tunnel. There were 5 of us that time, all armed with lights.
Oh, fuck.
Cut down on drinking, we spotted this fog ahead.
Soon as we made the turn.
But this was a black fog. You fucking believe it? So we enter it and blam! All the fucking lights go off. So I go, what the fuck was that? And the guys say, we're okay, but their voices didn't sound like them. I'm telling them, let's go back. And they say, no, no, we're good here, it's okay. Then I remembered my lighter. I flick it open and I see them just sitting there, mouths open, that black shit seeping in and out of them.
Ölmeden önceki son sözü. Fuck.
My friend Yurka, he starts screaming and he swats the lighter out of my hand. So I ran like hell back to the stations, and nobody heard of them again.
Fuck, that's intense! Hey, you hear the one about the tunnel master?
No.
Well, you know, at the end station there are the lines, where the tunnel terminates, and guys make a fire, drink, play cards. So, sometimes, one of those guys just stands up and walks off into the
Ağlama kın. Ağlama.
So, if you ask the guy,
Lan! Lan! Lan!
tunnel and he has to take him even if you tie them to their bunker, to their
Şimdi lan! Alay mı ediyorsun? Komandoyum ben. Bırak lan kızı. Nereye götürdüler? Kaçtılar mı? Kurtuldunuz mu? Kurtardın mı? Bir şey oldu orada, birileri gitti. Komando. Komando dedi. Kurtardım galiba. Kapıyı vurup kaçtılar. Tamam. Kaçtılar değil mi ya? Vallahi kafam karıştı. Bu koşup gidenler o kadınla çocuktu değil mi? Hepsini temizledim zaten. Komando eyvallah. Bak dedim arkadaşlar, başarırız yani. Evelallah. Sessiz sessiz. Kimsenin ruhu duymadı. Şimdi o iki zibidiyi bağırta bağırta öldüreceğim.
Cool, comrade.
S.A. Bastard.
You bitch!
Ölmeden önceki son sözü. You bitch. Buradayım lan.
A present for you!
Buradayım.
Neymiş hediyen? Anlat bakayım. Anlat, hediyeyi anlat. Kime hediye gönderiyorsun sen? Savunmasız çoluğa çocuğa. Ha? Para verdim bir de ben bu mermiye, kızdırma beni. Eyvallah arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Proları gördüm. Son muhafız. Eyvallah kardeşim. Her zaman mazlumun yanındayız. Hepsini de öldürdüm. Hepsini. Bak bayıltmak yok. Alayını öldürdüm. Karanlıkta kalın lan. Karanlıklar içinde çürüyün. İnşallah burayı örümcekler ele geçirir de hepiniz ölürsünüz. Gidiyorum. Bu adama yapacak bir şey yok. Bu zaten çok zaman önce ölmüş. Oh prolar prolar. Çok ender gördüğüm için <laughs> pro şeylerini. Tabii insan benim gibi oynayınca. Bitti değil mi? Buradan devam etsem nereye çıkar? Ha, tuzaklar falan. Tamam. Yolumuza devam edebiliriz. Hoş geldiniz yeni gelen, yeni katılan arkadaşlar. Arabaya atlayıp normal yoldan gidiyorum. Makas nereye dönmüş şu anda? Tamam, artık düz gideceğiz. Bir şey var lan yerde. En iyi komando pando. <laughs> Komando pando dedim yalnız. Komando pando. Aa, bura nereye gidiyor? SA. Ha, doyletmiş. O ne demek lan? Ha, fıtı fıtı yap diyor. Hadi gidelim. 5-17-21. Işıkları da yakarak gidiyorum ya. Bir operasyon var bu gece. Bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice. Yapma ama Hayır, yanlış. Bir dakika. Bir dakika. Evet, diğer yoldan gideceğim. Ya zaten yol düzmüş. Ben çevirmişim yolu ya. Yolu bir doğruya alayım. Heh. Yak yak, ışıkları yak. Yak, şenlik yapacağız.
Tamam, doğru yol az evvelki. Tamam, tamam, evet. Evet, tamam. Ama buraya da bakalım mı? Abo. Ne çürümüşler. İyi de orada tuzaklar vardı. Tamam tamam, geri geri gidiyorum, merak etmeyin. Hemen prolardan sonra fail değil mi? Ha, ne bileyim ama oradan baktım tuzak vardı. Herhalde o tuzağa bodoslama gireceğim. Yani son sürat o şeyi anladınız siz. Parçalayacağım yani. Tamam. Tamam tamam. Tamam, o iş oldu. Kafada oturttum ben onu. Ama radara baktım, orayı gösterdi. Kafamı karıştırdı. Bana ne? Mazeretim var, kafamı karıştırdı. Ya Allah. Hadi bakalım. Artyomska. Lan her makasta da... Hadi. Işıkları aç. Ooh, who lives in a pineapple under the sea? SpongeBob, Artyomska. Oğlum burayı kırabilecek mi bu? Kırdı. Ne oluyor lan? İttir. Aa, yoldan çıktım. Hi guys. Eyvallah Feyzicim. <laughs> Komando panda olacağız ha. Neyse, kulağa güzel geliyor. Şimdi kısa dönem piyade çavuşa komando derseniz şımarır yani. Bu ne oğlum? Patlatayım mı ben burayı? Patlatırım, bombam var. Anam! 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 Bir dakika, şarjım bitti.
Geldim, geldim. Her şey yolunda. İyiyiz, süperiz. Maşallahımız var. Bomba yuvarlıyorum ben buraya. Patla. Madı. Patlamadı. Ha, Allah kahretsin. Tamam. Aa yok buradan. Ne oluyor abi? Kafam karıştı bir dakika. Ben buraya daha evvel gelmemiş miydim sanki? Next gen. Yok gelmemişim. Hırlama be. Doğru yolda mıyım? Doğru yoldayım. Görevimiz de tam olarak Venice'e işte ulaşmak o şeye. Şuradan bir kurtulalım var ya. Kına yakacağım yemin ediyorum. Canlı yayında kına. Gördüm seni yaratık. Seni gördüm. Gel. Gel. Senden korkmuyorum. Ama gel yani. Gelmezsen küserim. Şşt. Tamam anlaşıldı. Anlaşıldı. Anladım. Anladım ben onu. Hır tamam. Fışt kışt. Toplanacak bir şey yok. Anladım. Şura niye yanıp sönüyor? Şşş. Tamam. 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 Şura yanıp Aa şey var, tekne var. Şşş. Lan aa yeter be. Bas. Ben gidiyorum. Aha çan çaldık. Yardım gelecek o zaman. Kimse bir şey demedi. Bir daha çalayım. Ha. Aha motoru çalıştırıyorum diyor. Yoldayım. Eyvah. Eğer bir oyunda yoldayım şey geçiyorsa, I'm on my way. Yoldayım kanka, rahat ol, geliyorum lafı geçiyorsa anlayın ki birkaç dakika boyunca üzerimize yaratık gelecek.
Şşt. Tah, böyle ardımızda sağlama alalım. Gelin lan. Gel. Gel koçum. Aa, hemen ölmedi. Bu daha zor ölüyor. Bu daha zor ölüyormuş. Geliyorum diyor. Lan canım az. Şşt, kışt. Kışt. Ah, al bunu. Ay. Güzel. Sen bu, al bunu. No, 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 no. Kardeş. Yer değiş, yer değiş. Çok köşedeyiz. Çok köşedeyiz. Taktik değişikliği. Çok köşedeyiz. Çok, çok. Geldin mi lan? Gelmemiş. Gelse geldim der. Hocam. Hocam. Al bunu. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Allahsız. Godless. Lan öl. Yalnız çok pro bir hareket. Anne. Hold on, az kaldı he. Hocam. Ya bir dur. Ha. Geliyorum diyor. Hold on diyor. Mermim bitti. Aa! Mermim bitti. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Oha, boya bak. Allahu Ekber. GG.
We got to go!
Geldim diyor. Lan!
To the bird! Hurry!
Allah.
Shoot!
Fuck you guys. Ha pardon, sıkıyoruz mu hala? Git buradan.
Here! You take this, bitch! Woohoo! I think you ought to be
Haha.
Crazy! What were you thinking going there alone?
Manyak mısın lan, ne biçim gülüyorsun, tipe bak.
Okay, you can tell me the tale later.
Gel lan bir öpeyim yanaktan.
Right now we're entering the fairway and plotting a course to the base.
Plotting a course to the base. Aferin koçuma. Adını bile bilmiyorum ama. Bayağı Nuri tipi var. Çok tatlı böyle. Tek kaş.
The snow on the surface starts melting.
Şirin bıyıklı. Güzel.
The familiar rail cars are now joined with boats and fishermen.
Kara sular, Dark Waters. Ya da koyu, karanlık sular.
One of them appeared just in the nick of time.
Yüzeydeki kar erimeye başlamıştı.
Soon we'll be docked at Venice.
Artık bizim alışık olduğumuz rail car'lar, yani raylar üzerinde giden şeylere botlar da katılmaya başlamıştı.
Pavel is most probably already there.
Kar suları eriyor ya ve balıkçılar. Bir tanesi de tam son anda, tam gerektiği anda karşıma çıktı. Yakında Venice'e varmış olacaktık. Pavel zaten büyük ihtimalle çoktan oraya ulaşmıştı.
Hey guys. Yalnız o kadar para harcadım keleşe ve mermiyi bitirdim.
They don't usually fish in this tunnel, but I had a hunch they'd be biting pretty good here.
Net. Kemiksiz. Venice ha, hakikaten Venice. Lan! Ne oluyor? Oğlum balık yoktu değil mi lan? Çıkart beni sudan.
Damn it!
Bu arada Venice Venedik demek arkadaşlar.
Wow, that was close. Look, you got to be careful here.
Venice, Venedik. İtalya'nın hani su altında kalan kanallarıyla ünlü şehri.
There's more than just fish in that See for yourself pretty soon.
Bu da aynı hikaye. Su kanalları Venedik.
Grab the railing when I warn you.
Oha! Git lan! Iy, iğrençsin. Aa, şunu da alayım.
This tunnel leads to Revolution Square in the Red Line. I saw a boat coming in from there today.
Abim sen de az değilsin ha. Balıkçı abim.
Some serious dudes. No refugees.
Hınzır seni.
Stay quiet now.
Ne o? Kınalı panda.
They don't like noise.
Ha vallahi kına yakacağım ya, evet.
And this is their work.
Yalnız raylardan kurtulduk.
See how they just wrestling?
Bataklı Allah.
He's not here to harm you.
Yok yok, bunlar bize saldırmıyormuş.
Nobody knows what they mutated from. We call them
Bunların nereden mutate olduğunu bilmiyor kimse, evrildiğini.
ugly as hell. They're especially in the beginning.
Biz onlara shrimp diyoruz. Shrimp şey, şu pahalı şey, zengin yemeği var ya. Havyar değil, yok öbürü shrimp. Ya işte shrimp diyorlar. Deniz yemekleriyle de aram yok. Karides. Karides diyoruz biz bunlara. Ay canımda yüzüyor. Ay! Artyom'a... Ulan piç, hani saldırmıyorlardı?
We've got to get out of here! Don't let them on board! They might turn us over!
Allah'ım. Ha, raylar bitti, bataklıkta denizde geldik şimdi. Gelin lan. Ölüyorum.
Get this, you bitches!
Bitches.
Calm that down a bit! Don't let them close!
Medipack aldım bile. La yaklaştırmayayım da neredeler? Aa! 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 Bin belanı versin, yemin ediyorum.
There you go. Ha. Sıkma lan. Galiba hiçbirini vuramadım şu anda. Neyi tuturum Allahsız, suya atma. Ne olur suya düşürme. Yalvarırım suya düşürme. Lütfen suya düşürme. Yapma oyun. Beni suya düşürme de ne yaparsan yap. Suya düşmeyeyim lütfen. Ya bir bomba da ben atıyorum. Al. Al. Akıllı olun lan. You be smart. Ne vuruyorsun be? Bomba. Sıkma. Bomba attım. Kitapsızlar. Lan. Hey. O ne? Holy shit. Al bunu. Yapıştır. Ver, ver, ver. Harla harla körükle yolla. Al bunu. Os ama suya düşürme. Suya düşürme. Suya düşürme. Ne olur düşürme. Ha Artyom tutun. Artyom suya düşme lütfen. Ha. Çok şükür. Eğil, eğil Artyom. Oh temiz ya.
Oh, wow. This doesn't happen often. Looks like we lucked out.